Etmeye geldim. Neydim bir zamanlar, şimdi ne oldum? Nefsimi bin şekva etmeye geldim. Etmeye geldim. Etmeye geldim.
Reklamlar.
Bir kart çıkar, işler büyümeye başlar. Kuveyt Türk ticari kartlarının avantajlı kar oranlarından yararlanabilir, harcamalarınızı taksitlendirebilir ya da 6 aya kadar ödemesiz dönem imkanından faydalanabilirsiniz. İşletmenize uygun kartınızı Kuveyt Türk şubelerinden anında çıkartın, işinizi büyütmenin keyfini çıkarın. Kuveyt Türk.
Reklamlar.
Ben bir insanım.
Ben bir kadınım.
Ben bir anneyim.
Ben bir çocuğum.
O benim eşim.
O benim eşim.
O benim eşim.
O benim kızım.
O benim komşum.
O benim kardeşim.
O benim annem.
Bağırma.
Bağırma.
İncitme.
Can yakma.
Etme.
Görmezden gelme.
Değer ver.
Saygı göster.
Sev kardeşim. Sev.
Ben senim.
Sen bensin.